Love you, Army.
Life goes on.
Life goes on.
Life goes on. Life goes Life goes on.
Life goes on.
Life goes on.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu Army kanalınıza hoş geldiniz. Hepinizin çok iyi olduğunu ümit ediyorum. Sinir bozucu bir haber ile karşınızdayım. Pdogg, Big Hit'in müzik yapımcısı biliyorsunuz. Hepimiz neredeyse bu adamı tanıyoruz. Üyeler My Universe şarkımız için ses kaydı yaparken sıra Jin'e gelince, Koreli Armler Pdogg'un aşağılayıcı, iğneleyici bir tarzla pratik yapmadın değil mi dediğini söylüyor. Pdogg'un konuşma tarzına rahatsız olmuşlar ve adamı şu an trendlere katmışlar. Pdogg şu an başta Koreli Armler olmak üzere ve global Armler olmak üzere linç yiyor. Pdogg sen bir müzik yapımcısısın, karşındaki koskocaman Bangtan grubunun vokali ona böyle şeyler söyleyerek onu insanlar içinde nasıl rencide etmeye cüret edebiliyorsun ve o hakkı sana kim tanıyor bilmiyorum. Zaten Jimin ile Jin azıcık partalmış çocuklar, üzülse de belli etmiyor. Üyeleri üzen her şeyden, herkesten nefret ediyorum. Jin'in sesi bu dünyada benim huzur bulduğum sestir. Sesini dinleyince huzur buluyorum. Jin'in pratik yapmasına da gerek falan yok. Ne desem bilemiyorum. Sinirlerim bozuldu gerçekten. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.